Ya abla, her yer avukat kaynıyor, bizimki yok daha meydanda. Geç mi kaldı ne?
Ablam yarım saat var da. Gelir biraz da.
Kız, ister misin bu adamı tehdit etmiş olsun? O da davaya gelmesin sonra boşamasın bizi.
İstemem Halide. İstemem ablacığım. Niye isteyeyim ya? Halide şu ağzını bir hayra açar mısın?
Abla ben çok korkuyorum da ondan, affedersin yani, o yüzden şey ettim.
Sen affedersin. Ben böyle kendi halime daldım. Sinirimi senden çıkarıyorum. Sen affedersin.
Tamam bir tanem, tamam. Da acaba diyorum o derdini bir anlatsan mı bana? Hem kafan da dağılmış olur. Ya abla ne yapayım ya? Zaten aklım çıkıyor dava var diye. Ama çatlayacağım yeminle. Enişteme söylemeyeceksin mi? Gözaltına alındığından beri gitmedin de yanına.
Gitmeyeceğim de Halide.
E nasıl söyleyeceksin o zaman?
Söylemeyeceğim.
Naz. Ya kız yazık be.
Öyle. Söylemeyeceğim.
Ya tamam biliyorum sen içeri girmeden önce sana haber vermedi diye kızdın ona da. Ya eniştemin hiç vakti yoktu ki. Evde nasıl hırgür çıktı o gün dayım falan.
Vardı abla. Onun her şeye vakti vardı da bir bana söylemeye yoktu. Ya yemedi çünkü ben bilmiyor muyum sanki onu ya?
Nasıl siz, siz nasıl görüştünüz mü? E dayım kapıda dikiliyordu onu dövmek için.
Ne oluyor ya? Ha tabii abim kapıda değil mi? Seni bekliyor. Nasıl girdin sen gizli gizli içeri abim?
Bağırma kız, bağırma.
Abim!
Bağırma.
Abla?
Efendim abla?
Abla sen mi bağırdın?
Yo, sana öyle gelmiş kız.
Ha.
Neyse sen şimdi boş ver de git salona Efe mefe gelir kavga çıkar. Allah muhafaza kaçırırsın ablam.
Ha ben gidiyorum.
Söyleseydin içeride olduğumu hiç bağırmana gerek kalmazdı.
Yok ya. Derdim seni yakalatmak değil de özlemişim ben böyle. Senin komiser hallerini, abimden kaçtığımız zamanları. Böyle evlenince bir tadı kaçtı.
Ha, sıkıldım diyorsun yani. Heyecan arıyorum diyorsun. Anladım. O zaman biz şey yapalım. Ee, boşanalım biz.
Evlilikten bir anladık, boşanacağız bir daha. Ya sen sıkılmış falan olabilir misin? Hı?
Ya bırak bu işleri ya.
Ne bırak bu işleri ya? Evlendiğimizden beri abimlesin. Hatta sen benimle abime daha yakın olmak için evlenmiş olabilir misin? Gülme. Gülme Efe.
Tamam, gülmüyorum. Devam et.
Etmiyorum. Haklısın.
Ben haklıyım. Ya Leyla'cığım hiç böyle bir şey mümkün olabilir mi bizim ilişkimizde ya? Ben haklı olabilir miyim hiç?
Mümkünmüş işte. Haklısın. Boşanalım.
Boşanalım olur.
Olur.
Olur tabii, ne olacak? Ben özlerim ama yine seni. Sen de beni özlersin sonra. Diyemezsin gerçi sen de. Ama ben ikna ederim seni.
Neye?
Benim seni özleyeceğime, seni sevdiğime, seni hep seveceğime, bana kızmaman gerektiğine,
Sana kızmamam gerektiğine derken sen bir şey ima ediyorsun sanki.
bana kızma. Tamam. Söz döneceğim sana.
Nereden döneceksin?
Genel anlamda yani. Nereye gidersem gideyim, sana hep döneceğim. Söz. Ben aslında buraya konuşmaya gelmiştim ama sanki başka fikirlerim de var aklımda.
Aklınca bana veda etti bir de gerizekalı.
Ay çok romantikmiş ha.
Ne romantikliği halde. Ha? Kafasızlık bu anca.
Aa, asıl sensin kafasız ha. He.